Apple, iPhone'lar için iOS on beş nokta altı güncellemesini yayınladı. Yeni güncelleme ile yenilikleri derledik. Elmalar, desteklenen iPhone modellerine sunulan iOS on beş güncellemesi yeni sürüme güncellendi. Amerikan şirketi, desteklenen modeller için iOS on beş nokta altı güncellemesini başlattı. Apple, mobil işletim sisteminin yeni sürümü ile iPhone kullanıcıları belirli hataları çözdü ve telefonlara yeni özellikler ekledi. iOS on beş nokta altı ile gelen yenilikler. Güncelleme ile T V uygulaması T V uygulamasında yeniden başlatmak ve askıya almak için T V uygulaması eklendi. Ayrıca, tam cihaz tankını görüntüleyen ayarların ayarında bir hata düzeltildi. Son olarak, önceki sayfada Safari'de bir sekmeyi geri getiren bir sorun da düzeltildi. iOS on beş nokta altı güncellemesini yüklemek için ayarlar, genel, yazılım güncellemesini izleyebilirsiniz. iPhone on beş nokta altı iPhone'lar. Telefon on üç, iPhone on üç mini, iPhone on üç Pro, iPhone on üç Pro Max, iPhone on iki, iPhone on iki mini, iPhone on iki Pro, iPhone on iki Pro Max, iPhone on bir, iPhone on bir Pro, iPhone on bir Pro Max, iPhone X S, iPhone X S Max, iPhone X R, iPhone X, iPhone sekiz, iPhone sekiz Plus, iPhone yedi, iPhone yedi artı, iPhone altı S, iPhone altı S Plus, iPhone S, iPhone S, iPhone S, iPod Touch. Apple, iPhone sekiz modelleri ve üstü için iOS on altı güncellemesini yayınlayacak. Bu nedenle iOS on beş nokta altı güncellemesi, iPhone altı S, iPhone altı S Plus, iPhone yedi, iPhone yedi, en çok ve iPhone son iOS güncellemesiydi.